Almanya Başbakanı Angela Merkel, otomobil sanayi ve enerji şirketlerinin temsilcileriyle bir araya geldi. Merkel, vergi kolaylıkları ve özel ayrıcalıklarla Almanya'yı elektrikli otomobillerin simgesi haline getirmek istediğini söyledi. Başbakan Merkel, 2020 yılına kadar ülkede 1 milyon elektrikli otomobilin üretilmesini istedi. Radyo Kassel'in haberine göre Almanya'da halen 2300 olan elektrikli otomobil sayısının 2020 yılına kadar 1 milyona çıkartılması hedefleniyor. Başbakan Merkel'e Berlin'de Almanya'daki elektrikli arabaların durumu ile ilgili ikinci bir rapor verildi. Bakanlar Kurulu'nun yapacağı toplantıda elektrikli otomobil satışlarını arttırmak için 10 yıl araç vergisinden muaf tutulması, elektrikli arabalar için park yerleri gibi bazı ayrıcalıklar getirilmesi, 2013 yılına kadar da 1 milyar euroluk araştırma fonu oluşturulması görüşüleceği belirtildi.